Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlere yarı otomatik bombardıman silahı nasıl yapılır onu göstereceğim. Kanalda böyle bir video vardı, bombardıman silahı nasıl yapılır diye, ama o hem eskide kaldı hem de biraz geliştirilmesi gerekti ve hemen yapımına başlıyoruz. Şimdi burayı 4 blok şeklinde kazdım ve taş yerleştirdim. İstediğiniz bloğu bu alta yerleştirebilirsiniz. Daha sonra bir blok yukarı çıkacağım taşla ve yapışkan pistonu koyuyorum buraya bakacak şekilde. Önüne balçık bloğu ekliyorum ve fırlatıcımız var. Onu da yukarı bakacak şekilde ekliyorsunuz ve TNT'mizi yerleştiriyoruz ve biraz TNT'yi ben alayım yanıma. TNT'mizi de yerleştirdik ve bu uca da tekrar yapışkan piston koyacaksınız. Ve şimdi kızıltaş yineleyicimizi koymamızın zamanı. Buraya normal olarak koyuyorsunuz duvara bakacak şekilde. Önüne de koyuyorsunuz ama elinizde patlamaması için bunu biraz geriye çekiyoruz. Çünkü bu direkt de gitmeyecek. Buradan gelecek, burada ivme kazanacak, yukarıdan doğru gidecek. Acayip olacak biraz çünkü balçık bloğu da lazım buraya. Balçık bloğunu da koyduk. Şimdi bunu tetiklememiz gerekiyor. Onun için de düğme lazım. Düğmemizi buraya yerleştirdik. Eşya çerçevesinde şekil için buraya koyuyoruz. Buraya da TNT resmini koyalım ve temelde yapılışı bu şekilde. Peki şimdi de nasıl çalıştığına bakalım. Hemen bakalım beğenecek misiniz? Hemen basıyorum ve gördüğünüz gibi harika bir şekilde TNT bombamız nefis bir şekilde gidiyor gördüğünüz gibi. Lan bu buraya nasıl koyuldu? Ben şeyi kırdım he. Abi nasıl failler içerisindeyim. <laughs> Lan koyayım. Heh, koydum tamam. Ha, harika gitmiyor mu ya, baksanıza. Şu olay çok iyi. Buradan gidip buradan sekerek gitmesi gerçekten çok iyi. İstediğiniz yere böyle gönderebilirsiniz. Yarı otomatik dememin sebebi çok seri bir şekilde basabiliyor olmanız. Temel olarak böyle yapılmakta. Yapılışı zaten kolay ama biraz daha farklı olarak yaptık. O zaman diğer böyle yararlı videolarda veya serilerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.